Ne oldu? Gidiyor musun okuldan? Hı? Yeni bir oyuncak mı buldun kendine, ne yaptın? Hı? Konuşsana. Bir şey söylesene. Sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl şımarık, nasıl bencil bir insansın ya? Ya ben sana bütün kalbimi verdim. Bütün kalbimi verdim sana ben. İnandım. Ya o şımarıklığının züppelinin altındaki insana inandım ben. Biliyor musun bu ne demek? Ha? Sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bir insansın ya, nasıl? Sen nasıl bir insansın? Sevda sakin ol. Senin Allah belanı versin. Allah senin belanı versin. Ya ben annemi karşıma aldım senin için. Annemi karşıma aldım. Biliyor musun ne demek? Senin Allah belanı versin.
Tamam.
Sevda bırak.
Sevda tamam.
Sevda. En doğru kararı vermişsin. Gerçekten en doğru kararı vermişsin. Defol git bu okuldan. Defol git. Bir daha da Sevda. Sevda. Duydun mu? Defol git.
Götür hemen götürün.
Defol git. Defol git. Sevda sakin ol yeter.